Dur az çayım bitti de az çay koyayım. Görüyor musun bardağımın desenini?
Ha, koy koy koy. Koyuyorum koyuyorum. Eçim sen çayı koy koy.
Altın gibi çay içeyim be. Altın tadında çay içeyim.
Ana. Güzel demlemiş Eçim ana.
Çaysız ben var ya. Çaysız duramayayım ben vallahi çaysız duramayayım. Ben çay için gelmişim bu dünyaya. Bir de
Senin çayı güzel güzel, rengi de ne güzel demlenmiş ka. Hasan Bakkal'dan mı aldın o çayı sen? Hasan Bakkal'dan mı aldın o çayı?
çay. Kafam yerinden gidince bir yudum çayı çektim mi var ya.
Hiç beni duymuyor ga burada aynen çünkü.
Böyle kendime geliyorum.
Hasan Bakkal'dan mı alıyor çayı diyorum ga. Çay güzelmiş diyorum, rengi de ya.
Yok yok. Topal Mahmut'un bakkalı var ya aşağıda, oradan alıyorum ben bunu.
Ha. Ana dur bakayım. Kız o bardağı bir göster bakayım bak. Bana bak. Kız. Ana o bardağı yakınlaştı bakayım.
Deseni.
Yakınlaştı birazcık. Aynen kız. Deseni ne kadar güzel bunun ya.
Çok güzel
Ben hiç böyle bulamıyorum ga.
yıldırak yıldırak hediye deseni.
Ha ga bak yukarı doğru kaldı bakayım o bardağı. Kaldı kaldı kaldı. Anam o çok güzel ga. Modeli modeli. Kız ben alıyorum. Küçük bardak. Hiç de sevmiyorum. Kız desen de ne güzelmiş.
Sen gücün yetmez bu deseni almaya.
Niye yetmiyormuş ga?
O herkese nasip olmaz.
Senin gücü niye yetmiyormuş?
O kimseye nasip olmaz. Bana nasip olur bana. Ben her şeyim ilginçtir ilginç.
Ey Allah yarabbim yarabbim.
Bak sen böyle demlik gördün mü? Hem tozlu hem altınlı.
Ayıp ga. Bir bardakta parçalatıyorsun ga. Bir bardakta parçalatıyorsun ga.
Yok be.
Ayıp değil mi ga?
Hadi ya kapat, ben çayımı içeceğim. Ben çayı sakin içmeyi seviyorum. Ben dırdırla vır vırla ben çay içemem. De kapat. Yere.
Aynen ga.
Keyfimi bozuyorsunuz ya.
Abla, abla.
Mutluluğumu bozuyorsunuz ya.
Kapatıyorum ben de. Ama.
Mutluluğumu ortak etmem kimseyi. Ha. Çay da benim, mutluluk da benim. Gitti. Çok şükür. Gitti. Bitti. Fesat. Fesat kıskanç. Gözü benim bardağımın üstünde. Ha. Fesat. Sen nereden alacaksın bu bardağı? Nerede bulacağım böyle bardağı? Bunlar bana özel. Benim.